Temmuz ayının son haftasında Başak Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkek tarot kartlarından gelecek. Sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumları başlayacağım. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, finansınızı sağladığınız ve gelir kaynağınız olan yerlerle ilgili bağlantılarınız nasıl seyredecek hususunda sorularım olacak. Aynı zamanda akraba ve aile ilişkileriniz nasıl seyredebilir? Neler bekliyor sizi bu hafta itibariyle? Biraz destek, biraz yardım istiyorum. Kartlar bakalım Başak Burcu kadınları ve Başak Burcu erkekleri için neler söyleyecekler. Başak Burcu erkeklerinin yorumuna yaklaşık bir 10 dakika sonra geçmiş olacağım. 10 dakika sonra bu soruları Başak Burcu erkekleri için de sormuş olacağım. Aşk hayatı, finansı, kariyer yaşantınız ve aile yaşantısı olmak üzere. Başak Burcu Temmuz ayının son haftası için kartlarıma yoğunlaşıyorum. Başak Burcu aşk hayatı. Hayatınızdaki hanımefendi, Başak Burcu kadınının hanımefendileri, hayatınızdaki insanı bir hamur gibi yoğurarak onu istediğiniz şekilde sokmak için elinizden gelen her şeyi neden bu kadar çok yaptığınızı merak ediyorum. Bu bir karakteri, bir insanı değiştirmek ciddi anlamda zor bir iş ve siz bu zoru başarmak üzere yola çıkmışsınız. Beyefendiyi olduğu gibi kabul etmektense onun yanlışlarını düzeltmek, onu kendi istediğiniz tarafa çekmek, kendi planlarınıza uydurmak, kendi hayatınızla ilgili olan kısımda yalnızca sizinle ilgilenmesini sağlamak. Yani bu yoğun duygular maalesef ki ilişkinizi farklı bir boyuta taşıyor bu hafta. Haberiniz olsun. Siz beyefendi olduğu gibi kabul etmekten ziyade bildiğinizi okuyarak istediğiniz gibi olmasını istediğiniz için beyefendi de size ayak uydurmakta ya da tabularını yıkmakta zorluk çekiyor ve bu zorluktan dolayı bazı problemler gündeme gelecek. Bazı durumlar artık çekilmez boyutu almış.
Biraz ilişkinizde neden ısrarcısınız, nelerin değişmesini istiyorsunuz? Tek bir taraftan bakmamalısınız. Biraz karşınızdaki beyefendiyi de düşünerek hareket ederseniz kazanan ilişkide yoğunlaşan ve ilişkinin gerçekten ilişki gibi yürümesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde beyefendi sizin hayatınızda kendinize gelmenizi istiyor. Biraz daha gerçek duygularla hayatı kavramanızı istiyor. Aslında onu anlamanızı istiyor. Onu değiştirmek yerine onu kabul etmeyi denerseniz başarılı bir ilişkiye yol alıyorsunuz sevgili Başak Burcu kadınları. Şimdi gelelim kariyer çizginize. Yeni bir aşk var mı diyorsanız, yeni bir aşk şöyle var. Eğer ki siz yaşamış olduğunuz ilişkiyi bir tarafa bırakırsanız, artık o ismi yaşanmış, ayrılmış ve bitmiş bir ilişkinin üzerinde hala yorum yapıp, hala sosyal medya kanallarında ya da tanıdık vasıtasıyla bu adamın peşine düşüyorsanız yeni bir ilişkiye tabii ki hazır değilsiniz. Yeni bir aşk, yeni bir ilişki tabii ki yok. Sürekli eski ayrıldığınız eşinizden, arkadaşınızdan, sevgilinizden intikam almak, onu bir yerlerde yakalamak güdüleriyle bir aşka nasıl bir kalp, temiz bir sayfa açıp da yeni bir aşka gerçekten aşk gözüyle bakabilir ki? Sizin daha aydınlanması gereken duygu yoğunluklarınız var. Sizin daha aydınlanma süreciniz olduğu için ilişkideki beyefendiyi de kendi dünyanızdaki gibi yaratmak istemek eylemleriniz. Bunun yüzünden afralar, tafralar. Eğer size ilgi göstermiyorsa, sizinle bir anlayış göstermiyorsa, size anlaması için ona direktifler vermeyin. Onu kendi programlarınıza göre programlama yapmayın. Daha çok boğuluyor bu beyefendi. Böyle bu hafta bu duygular yaşanacakmış. Bunlardan dolayı ilişkinizdeki problem, aşka istediğiniz adamın karşınıza çıkmayışı, hayattan beklentileriniz ve beklentilerinizi karşılayamayan ama yalnızca görselliğiyle sizin gözünüzü doyuran ve kalbinizi doyurmayan adamlardan bahsediliyor. Adamdan bahsediliyor.
Yani aradığınızı bulamamışsınız gibi bir durum var. Bir de yaşadığınız ilişkiyi düzeltmek açısından da vermiş olduğunuz bir mücadele var. Bu mücadelenin de asıl en önemli noktası sizin kendi istediğiniz gibi olmasını istediğiniz içinmiş problem. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Sürekli aynı cümleleri tekrarladığımı düşünüyorum. Bu yüzden biraz akışına bırakın olayları. Biraz daha beyefendiye siz ayak uydurun. Beyefendinin isteklerine siz cevap verin. Çünkü bu denli bir ilişki, bu denli bir aşk hep sizin yönetiminiz, hep sizin istekleriniz, hep sizin arzularınız. Maalesef ki bir takım hayal kırıklıklarına dönüşüyor. Ve arayış içerisinde oluşunuz gerçek aşkı bulmanıza engel oluyormuş. Bırakın ya, bir sabit olun, serbest olun. O sizi bulursa bulur, bulmazsa da çok böyle hayatınızda aşk olsun diye insanlara kendinizi ifade etmek ya da tanıtmak zorunda değilsiniz. Evet, böyle. Bakalım meslek ve kariyer yaşantınızla ilgili kartlar neler söyler? Başak Burcu kadınları için ve erkekleri için bir kere kartlarımı karıştıracağım. Başak Burcu. Şimdi Başak Burcu kadınlarının finansıyla ilgili, gelir kaynaklarınızla ilgili bu hafta bir sıkıntı yok. Hatta ve hatta o kadar çok memnun duygularla hayata iyi ki varsınız ve iyi ki bir meslek sahibisiniz. İyi ki bir yerlerden gelir kaynaklarınız var ve iyi ki de bu hayatta kimseye muhtaç olmadan yaşayan bir kadınsınız. Bunun akabinde sevgili Başak Burcu kadınları, kartlarınızın yoğunluğu dönüşmekten, farklı bir enerjiye geçmekten, yeni bir oluşumdan, yeni bir işten, yeni bir meslek yaşantısından, acemilikten, acemilikte gösterilecek çabalardan, bu çabalar doğrultusunda yeni bir öğretiden, yeni bir öğreti doğrultusunda yeni kazançlardan bahsediyor kartlar. Siz yeni bir işe mi kalkışıyorsunuz?
Bir kişilere hizmet vermek, hizmetinizin karşılığını almak hususunda görüşmeler yapmak, bir iş bitiminden sonra sanki bir maaşı almak coşkusu, kendinizle gurur duyuyorsunuz çünkü bir işi bitirdiniz. Bu işi doğrultusunda farklı insanlar da sizin sayenizde sebeplendi. Bu sebepten dolayı da bir hayır duasının alma gibi bir durumunuz olmuş. Bununla ilgili özellikle ve özellikle sizi mutlu kılacak haberler, iş bağlantıları var bu hafta. Bunun haberini verebilirim. Siz yalnız başınıza kazanmadınız. Sizin yanınızda gerçekten öğrenmesi gereken, stajyer olan ve belki de ailesine bakmakla yükümlü olan insanlar vardı. Bunlara da destek çıkmışsınız ve bu insanların oluşu, etrafınızda varlığı ve sizin bu insanlara desteğiniz, maddi manevi desteğiniz size bu hafta güzel kazançlar getirecek sevgili Başak Burcu kadınları. Bakalım aile ve akrabalar ne der? <clears throat> Aileniz ve akrabalarınızda paylaşılmayan bir araçtan bahsediliyor. Bir arabadan bahsediliyor. Elektronik bir araç, belki de bir makina, elektronik ev aletleri, elektronik olan ne varsa akrabanız, anne, baba ya da bir tanıdığınızın vefatından sonra miras olarak kalmış elektronik araç ve gereçlerden bahsediliyor. Bunlarla ilgili önemli bir zaman aralığına geçiş yapmışsınız. Bir akrabanızın aracını satması, elektronik aletlerle ilgili olan kısımda bağlantıları ve bu bağlantılarla kurduğunuz irtibat, bunların alımı, satımı ile ilgili önemli gelişmeler bu hafta itibariyle akrabalar arasında gündeminizde olacak. Yani eğer sizi tatmin ediyorsa, sizin gerçekten ihtiyacınızı karşılayan bir elektronik aletse, araçsa tabii ki bunu alın. Ama ihtiyacınızı karşılamıyorsa da ihtiyacı olan birisi alsın. Çünkü siz ikinci el almıyorsunuz. Siz birinci el alıyorsunuz. Yeniden tazelenerek alıyorsunuz. Belki de bir dekor değişikliği, belki de bir tamirden sonra bir Yetkili bayi gördükten sonra bu elektronik aletler sizin elinize geçecek. Bu hafta böyle sevgili Başak Burcu kadınları için. Yorumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Hayatınıza beni kabul ederseniz şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olmanızı çok isterim. Şimdi gelelim Başak Burcu erkeklerine. Sevgili Başak Burcu erkeklerinin aşk hayatına baktığımda hayatınızdaki kadın arkadaşınızın artık eşinizin, sevgilinizin tahammül edemediğiniz bir noktadan bahsediliyor. Sanki kadın arkadaşınız, eşiniz, hayatınızda değer verdiğiniz o kadının yerine, o aşkın, o sevginin yerine tahammül edilemeyen, cadaloz, yalnızca kendini düşünen, bencil ve sizi sevmeyen bir kadın varmışçasına silip atabileceğiniz, gözünüzü karartan bir duruma gelmiş hayat ve zannedersem ki kadın arkadaşınızı, eşinizi, sevgilinizi üzüle üzüle ayrılmak istemek eylemleri, kalp kırıcı, pişmanlıklar yaşanmış. Bu pişmanlıklarınızın gün yüzüne çıkışı, sanki bir kavga ettiniz. Birbirinize tahammülünüz kalmadı ve birbirinizi artık çekemediniz. Birbirinizden uzak kaldınız. Bir mesafe oluştu ve bu mesafeler doğrultusunda artık birbirinizi özlediniz ve özlemin vermiş olduğu duygularla bir gözyaşı döküyor Başak Burcu erkekleri. Değer yargılarını tekrar gözden geçirdiğiniz bir zaman dilimi, pişmanlıklarınızla karşılaştığınız ve pişman olduğunuz cümleler, sözler ve pişman olduğunuz belki de hareketler var ilişkinizde. Bununla ilgili olan kısımda bir ölçü terazisinde bulunmak ve bu duygularınızı tekrar yenilemek, tartmak hususunda önemli bir haftaya giriş yapmış aşk ve sevgi anlamında Başak Burcu erkekleri. Sevgili Başak Burcu erkekleri, hayatınızdaki kadın arkadaşınızı seviyorsunuz, onunla vakit geçirmek hoşunuza gidiyor. Hayatınızda tabii ki birisi olsun istiyorsunuz fakat bir takım olumsuzluklar var hayatınızda. Bu mali bir kriz olabilir, aşamadığınız, meslek yaşantınızdaki zaman aralıkları olabilir. Partnerinize, eşinize yeteri kadar vakit ayıramadığınızla ilgili bir problem olabilir. Veya aile içerisinde anne babanın istemediği bir ilişki ve bu ilişkiden kaynaklanan bir üzüntü. Bunlar sıraladıkça çok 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 farklı noktalarda da yaşanılan problemler ve yaşanmayan bir ilişki ya da yaşanılamayan bir türlü pürüzlerin olduğu bir duygunun harekete geçemediği noktalarda sizin kendi kendinize kaldığınız üzgün duygulardan bahsediliyor.
Bu hafta böyle bir zaman süreci. Bunu aşar mısınız, aşamaz mısınız? Zannedersem ki çok ağlamak, çok üzüntülü bir zaman diliminden bahsediliyor. Çünkü sizin meslek yaşantınızdaki insanların zarar vermesinden o kadar çok korkmuşsunuz ki ailenize, eşinize, sevgilinize. Sanki onları koruma altına almışçasına hareket ettiniz. Onları sakladınız, bir yerlere gönderdiniz. Bir çıkmazın içerisinden bir doğuşun olmasını ve bu doğuşun olmasıyla birlikte bir taraftan takdir görülen bir meslek yaşantınız, bir taraftan da asla kabul edilemeyen bir hareketiniz. İkisi çarpışmış ve bu çarpışmadan dolayı siz bir takım özürleri dilemiş ve yapılan hatanın düzeltilmesi için devreye girmişsiniz. Meslek ve finansınızı değerlendirdiğiniz alanda. Bunların düzeltilmesi için de bazı kişilere maalesef ki bu hafta yine kırıcı olacaksınız belki. Yine belki olmaması gereken, gerçekten vicdanen yapılmaması gereken bir durum. Ama bu durumu da yapmazsınız. Yani iş deneyimlerinizi nasıl anlatayım ki ben bunu? Şimdi farklı bir cümle söyleyeceğim. Çok çok farklı noktalara gidecek. İnsanlar çok bazen kötü olabiliyorlar. Ve bu kötü olduklarından dolayı kötü olduklarını bilmeseler bile kötüdür size göre. Siz de bu hafta size göre iyi olan bir şeyi aslında karşı tarafa kötülük yaptığınızın farkında olmayacak bir enerjide olacakmışsınız. Ve sonradan pişmanlık duyduğunuz, bu şey gibi de olabilir, dejavu gibi de olabilir. Böyle bir durumla karşılaştıysanız, hani bir personele, bir iş arkadaşınıza, bir müdürünüze ya da çalışanınıza bir şekilde iyi olsun diye vesile oldunuz ve bu vesileden sonra pişmanlık yaşadınız. Bununla ilgili bir sürecin başlandığının haberini veriyor kartlar. Hani pişman olunacak bir enerji var meslek yaşantınızda.
Siz asla yapmayacağım dediğiniz bir işe tekrardan niye başlıyorsunuz? Asla karışmayacağım, asla gitmeyeceğim, asla muhatap olmayacağım, asla bir daha elimi sürmeyeceğim dediğiniz bir noktada neden tekrar varsınız bu hafta? Bir kere bir şeyleri asla dediyseniz o gerçekten asla olsun hayatınızda. Yoksa derin üzüntüler var. Derin kalbinizdeki üzüntülerden bahsediliyor. Pişmanlıklar. Keşkeler belki de. Bununla ilgili önemli bir zaman aralığına geçiş yapmışsınız Başak Burcu erkekleri. Bu yüzden böyle bir durum varsa tekrar bir düşünün. Şimdi aile ve akrabalarınızla ilgili olan kısımda sizin anlaşmak ya da anlaşmamak, paylaşmak ya da paylaşmamak, bir soruna çözüm bulmak için mücadele vermek etabının tamamıyla sonuna gelmişsiniz. Herkes görevini, sorumluluğunu, yapılması gereken neyse ona her şey tartışılmış ve konuşulduğu için artık bunlarla ilgili paslaşmalar başlıyor bu hafta. Verilen kararlar doğrultusunda kimin görevi hangi sorumluluk üzerinde yoğunlaştıysa herkes işine, gücüne, verilen sorumluluğa, yapılması gereken değer yargılarınız doğrultusunda yapılması gereken neyse onu yapmak için gerekli mücadeleyi sarf ettiğiniz bir dönemdesiniz. Bunun haricinde akrabalarla ilgili olan hiçbir kısım da problem yok. Onlarla ilgili bağlantılarınız gayet iyi ama gelin görün ki meslek yaşantınız ve aşk yaşantınızda derin üzüntüler, derin gözyaşları, derin pişmanlıklar, keşkeler var. Bir dejavu yaşanmış, tövbe ettiğiniz ne var? Alkol mü var, tütün mü var, küfür mü var, zina mı var, aldatma mı var, fuzuli harcama mı var? Ne varsa bu hafta onları tekrarlamayın. Bakın çok kötü üzüntülere sebebiyet vereceksiniz. Çünkü siz yemininizden bozulmuş bir kulsunuz ve Allah tövbeleri bozanları sevmez. Bu yüzden bu ince ayrıntıya dikkat etmeniz gereken bir haftaya giriş yapmışsınız sevgili Başak Burcu erkekleri. Bilginiz olsun. İyi haftalar diliyorum. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız, beni hayatınıza kabul ederseniz daha da mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.